Efe okul var. Efe. Olmaz. Hadi anneciğim. Efe'cim kardeşin uyanacak hadi. Oradan kalkıp buraya yatamazsın, hadi kalk. Oğlum okul var. Hadi. Hmm, yok hadi kalk bakayım. Efe gözlüğünü al. Ha, ne? Kalk bakayım hadi. Efe. Hadi Ali abi gelecek bak, geç kalacaksın sonra.
İstemiyorum.
İstemiyorum yok, hadi kalk. Hadi al bakalım.
Gitmek istemiyorum anne ya.
Efeciğim. Okula keyfi gidip gitmeme gibi bir karar.
Çok uykum var, ne olur.
Git bir yüzünü yıka bakalım. Kalk.
İşe yaramıyor.
Yarar. Koş kalk bakalım bir yüzünü yıka hadi. Yürü. Hadi hadi hadi. Yüzünü yıkayıp gel bakalım. Kendine geldin mi?
Hı hı.
Oğlum bugün senin antrenmanın da var biliyorsun değil mi? Efe kalk hadi. Anneciğim Ahmet abi gelecek. Ay Ali abi gelecek birazdan, kafam da karıştı. Hadi kalk. Üstünü giyineceksin hadi çabuk. Yedek kıyafet de aldın mı kendine? Hadi hadi çabuk ol. Hızlan hadi. Geldiler hadi. Giy montunu. Sana bir şey diyeceğim. Ayakkabını giy. Söylerken de korkuyorum ama. Ha?
Söyle.
Sen ayakkabını al. Çıktıktan sonra kendimi garantiye alıyorum.
Anne, okulla alakalı değil değil mi?
Hı.
Ha tamam. Ne diyeceğimi biliyorum.
Ne?
Ben siz dışarı mı çıkacaksınız?
Ya dışarı çıkacağız ama bir şey yapacağız.
Ne yapacaksınız?
Ayakkabını giy, korkutma.
Anne ne olur ya?
Geç kalırsın, ayakkabını giy. Emir'i Minecraft etkinliğine götüreceğiz.
Ya. Ya anne ya. Ben ne yapacağım?
Sen de derse gireceksin o sırada.
Değil mi?
Hayır oğlum, sen babanlasın bugün, antrenmanın var.
Ha doğru.
Biz Emir'i götüreceğiz.
Anne ya.
Hafta sonunu bekleyeceğiz.
Çekiciyi versene. Of ya.
Oğlum hafta sonunu bekleyecektik. Hafta sonuna bitiyor etkinlik.
Tamam. Birkaç gün bekleyin.
Bir Cuma günü de yok.
Cuma. Evet.
Hmm, yapacak bir şey yok Efe.
Ya, ama öyle ya.
Üzgünüm, özür dilerim.
Niye ki ama?
Ne niye ki?
Ama niye yapıyorsun? Gitmesin.
Niye? <laughs>
Ben de gitmiyorum.
E sen gitmeyince o da antrenmana gitmiyor. Sen gidip oyun oynuyorsun arkadaşların.
İstiyor mu ki gitmek? Ortaokul mu ki o?
Oğlum o anlamıyor zaten onu. Sana iyi dersler anneciğim.
Başım baksana. Başım baksana.
Al. Mi, etkinlik mi?
Hı hı.
Etiler'de.
Ben de geliyorum.
B A V M'de. Giyin.
O zaman gelmem. A V M'deyse.
Ne? He?
A V M'deyse.
<laughs>
Ama haksızlık yapıyorsunuz.
Haksızlık değil oğlum. Sanki onu götürüyoruz, onu özelmiş gibi değil.
Haksızlık.
Sen zamanını tutturamadığın için onu götürüyorsun.
Yo, onu özel götürüyorsunuz.
Dur bakalım gideceğiz de nasıl bir şey ben de bilmiyorum tam.
İnşallah çok kötü olur.
Efe, insan kardeşi mutlu olacak diye böyle şeyler söyler mi?
Görüşürüz.
Aşk olsun Efe, vallahi üzüldüm.
Ben de.
İyi dersler anneciğim.
Ya tamam, teşekkür ederim.
Hadi iyi dersler. Bay bay annem. Emir'e bakalım uyuyor mu hala? Telefonunu unuttu Efe ya. Tüh. Vereyim de babası götürsün. Uyandın mı? Babayı uğurlamak için mi? <laughs> Anneciğim günaydın.
Günaydın. Hayırlı işler baba. Allah bereket versin.
Hayırlı işler hayatım. Allah bereket versin. Baş başa kaldık gene. Ama bugün sana bir sürprizimiz var.
Ne?
Bugün teyze gelecek.
Evet.
Biz bir A V M'ye gideceğiz.
Evet.
O A V M'de bugün Minecraft etkinlikleri var.
<laughs> Anneciğim güzelce yüzünü yıkıyorsun. Tamam mı? Dişlerini güzelce bir fırçalıyorsun. Sana kahvaltını hazırlıyorum.
Üstümüzü giyinip.
Üstümüze hemen giyinmiyoruz. Ben bir videomu, sen kahvaltını yaparken ben de videomu düzenliyorum. Sonra da üstümüzü giyiniyoruz ve gidiyoruz.
Tamam.
Anlaştık mı? Hadi bakalım yürü. Yüzünü güzelce yıka, tamam mı?
Tamam.
Anneciğim. Neredesin? Hadi gel bakalım kahvaltımızı yapalım güzelce. Karnın doyarsa süper. Ben de bir videomu düzenleyeyim. Sonra buraları toplayayım, hazırlanalım. Anlaştık mı?
Azıcık.
O zaman elden gel. Hadi bakalım. Afiyet olsun.
Afiyet olsun sana da.
Günün konseptine uyan kıyafetlerimiz de hazırsa eğer. Emir hadi gel. Bak bakalım ne giyeceğiz. <laughs> Beğendin mi? Ha? Hadi giyinelim bunları. Emir hadi oğlum, giyinmedin mi? Hah, hadi bakalım. Hadi ayakkabıları giyin. Kapatıyorum kapıyı. Aldın mı kılıcını? Heh. İyi tamam. Hadi bakalım gidiyoruz. Hazır mısın etkinliğe?
Evet.
Ha?
Evet.
Heyecanlı mısın?
Evet.
<laughs>
Minecraft oyun parkı olsaydı.
Yani oyun parkı yok benim bildiğim kadarıyla ama orada Minecraft'la ilgili etkinlikler var hep.
Geleceğiz.
Bir gün boyunca Minecraft yani bugün.
Boyamalar mı? Boyamalar.
Hiç bilmiyorum, sürpriz. Hadi yürü bakalım.
Ben de bilmiyorum.
Selamun aleyküm Tobişka.
Ve aleykümselam.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Emir'in isteği üzerine.
Bir Minecraft etkinliğine gidiyoruz.
Nereye? Arkadaşlar gidiyoruz. Bir gün boyunca Minecraft diyoruz ama durun bakalım ne yapacağız.
Minecraft.
Nasıl bir şey, nedir ne değildir inanın biz de hiç bilmiyoruz.
Ha, aynen yani. Öylesine tırt bir şey de çıkabilir ama. <laughs>
Aynen öyle ama anca gidince göreceğiz.
Gidince göreceğiz.
Sizlerle biz birlikte biz de bir deneyim yaşayacağız. Hayırlısı bakalım.
Hadi bakalım. <laughs>
<laughs>
Düşmez kalkmaz bir Allah. Aklımı sen koru ya Rab. Hep dolu gezdim ben, bize sabır ver Allah. Hepsinin abisi mafya. Geçeriz bir gün lale lale.
Sola dönün.
Hale hale.
Otoparka giriyoruz, çek yapamadık. Niye biliyor musun?
Niye?
Arkaya bak.
Uyudu mu? Ah benim canım. Fındık fıstık uyuyor.
Bayıldı. Emir numara mı yaptın? Uyumamış abla, gülüyor.
Uyuyor mu?
<laughs> Hayır. Bizi kandırmış.
Emi gerçekten uyudun sandım be dostum.
<laughs> Buyurunuz efendim. Gördüm.
Bu hangi arabasından biliyor musun? Recep İvedik'in arabasından.
Bakalım var mı gerçekten?
Göreceğiz. Şimdi bulmamız lazım da nerede acaba? Sanki ileride bir şeyler görüyorum. Sanki görüyorum bir şeyler. Ha? Gördün sanki. Ha? Gel bakalım yürü. Burası da ne böyle?
Emir dön bakalım gel. Gel bakalım sen de. Kaldır bakalım kılıcını. Öyle tamam bak öyle.
Bak bakalım. Oo, aradan geçemedim. Baksana bunun adı neydi? Creeper mı? Çok güzel yapmışlar.
Emir bunun Creeper mıydı?
Evet.
Ben.
Sevdin sanki. Ha? Yarışmadır ama nasıl acaba çalışıyor? Ha?
Bas bakayım.
Başlıyor birazdan.
Bas bakayım, bas bakayım tuşlara bas. Sen hangi? Ben kırmızı. Emir gel fotoğraf çek. Emir gel beraber çekelim. Hadi gel.
Çekeyim mi resminizi? Çektim.
Sen hemen koy, hedef al. İlk önce hedefini ayarla.
<laughs> Ne yapıyorsun orada? Poz mu veriyorsun?
Emir bak böyle yap, böyle yap. Poz ver. Öyle değil bak. Ben olsam böyle poz veririm, böyle yaparım. Bak o adam gibi. Derya bak nasıl tutmuş. Bak böyle tutuyor. Çeki bakayım.
<laughs> Anneciğim etkinlik saati şu an olmadığı için başka bir şey yok.
Kafanı çarparsın, dikkat et. Gel.
Gidelim mi artık? Gitmeyelim mi? Ama burada bir şey yapamayız ki Emir. Ha? Bence gidelim artık hadi. Gitmeyelim diyor.
Tamam, çekiliyorum. Atla. Hoppa.
Buyurunuz efendim kılıcınızı.
Bak bakacağım.
Evet, güzel yapmışlar. Dekor çok güzel. Hadi artık gidelim.
Hadi gidelim.
Hayır diyor. Oğlum bir şey yok ki burada, bu kadarmış. Etkinlik var sandım ama yokmuş. Yemek yemeye mi gitsek?
Ha?
Yemek yemeye mi gitsek? Ha? Oyun parkı yok.
O zaman Minecraft rüyası biter.
Burada çok çeşit yokmuş arkadaşlar. O yüzden herhangi bir yerden alacağız. Mecbur kaldık. Gel bakalım Emir.
Geldi.
Teşekkür ediyoruz. O zaman ne diyoruz?
Herkese afiyet olsun.
Herkese afiyet olsun. Hadi yürü bakalım, gidelim. Emir, kalkman lazım, arabalar geliyor. Numara yapma oğlum. Emir, ayakkabın çıkacak ayağından, gülüyorsun orada, görüyorum. Kalk diyorum, hadi gel. <laughs> Oğlum hadi gel.
Kılıcın nerede?
Bak uyandı. Gördün mü? Kılıcı olunca uyandı.
Kılıcın nerede peki?
Tarafta değil mi orada?
Yok.
Orada orada. Yerde mi? Çık bakayım, kılıcını bulalım, çık.
Ha burada burada gördüm, tamam.
Heh, bak orada, al.
Kenara girmiş.
Hadi al kılıcını da.
Hadi görüşürüz Emir.
Hadi yürü.
Bay bay, Efe'ye selam söyleyin.
Dikkat et, varınca yaz.
Tamam, bay bay.
Hadi gel anneciğim gel. Hava da serin. Üşümeyelim. Değil mi? Emir özür diliyorum. Gerçekten Minecraft'ta güzel etkinlikler olur diye düşündüm ama yokmuş. Yani ben başka şeyler vardır diye düşündüm ama yoktu. Affedersin anneciğim. Nereye gidiyorsun? <laughs> Emir.
Artık senin zamanın.
Baba filolar geldi.
Sinema keyfi.
Evet.
Kaplan kaçıyor Şarkan. Sence Mowgli kimi seçecek? Ormanı mı seçecek? Annesini babasını mı?
Bence annesi ve babasını. <laughs>
Ormana tercih etti oğlum.
Evet.
Mowgli, kurt ve insan, hem ikisi de sürecek barışın sesiydi.
Bir film seansı burada biter Emir. Bir dahakinde görüşmek üzere.
Evet.
Bir gün boyunca Minecraft'sa acaba diyorum Emir Bey, sinema keyfimiz de bitmişken boyama mı yapsak?
Evet.
Ne dersiniz?
Evet.
Ha?
Evet.
Gel seçelim bakalım. Sen hangisini istiyorsun, seç bakalım. Ha?
Bakayım.
Bakalım sırayla. Bakalım. Ben bunu yapacağım. Hepsi aynı annem, genelde bir tane seçmelisin artık.
Ee, şu ejderhayı seçeceğim.
Bunu mu? Tamam, sen de bunu boya. Boyaları getir bize, pastel boyalar da güzel olur, keçeliler de olur, fark etmez. Boyamaya başlayalım mı?
Evet.
Ben keçelileri kullanacağım arkadaşlar. Efe de, Emir de pastelleri kullanacak.
Ben de
Benim boyamam bu. Bakalım neler çıkaracağız Emir'le birlikte.
siyah.
Neredeler? Gel bakalım. Abisi Emir yok.
Hocam kapıdaki sesler kimindi?
Ha? Yok, Emir gitti abisi. Gel bak.
Ben.
<laughs> Hoş geldiniz. <laughs> Gel bakalım, gel abiye sarılmadın bir. Ha, babaya sarılacak önce. Babaya mı sarılacaksın? Hoş geldiniz.
Etkinlik.
Neyse, yorum yapmayayım. Şahaneydi.
Yemin ederim.
Gerçekten gelmediğini üzüleceğin için sana göstermeyeceğim.
Bir şey aldınız mı?
Evet tabii ki de bir sürü şey vardı orada.
Nerede? Bir şey aldınız mı?
Boyamalar böyle bütün şey Steve falan gelmişti hep.
Bu ne ya? Bakma.
Yok oğlum ya, hiçbir şey yoktu etkinlikte.
Gitmediniz.
<laughs> Gittik ama hiçbir şey yoktu etkinlikte. Yani hiç sana göre değilmiş. İyi oldu gelmediğin. Üstünü falan çıkart bir. Tamam mı? Konuşalım sonra. Mutfağı toplayalım bir.
Gene ne? Söyle.
Cips istiyorum.
Anneciğim söz verdiğim için veriyorum. Abin nerede?
Ee,
Getirdiniz mi bütün eşyaları? Yeme, mut şeyi, sofradakileri?
hayır.
Kim toplayacak acaba sofrayı anneciğim?
Sen.
Teşekkür <laughs> ediyorum. Al bakalım cipsini. Abin ne yapıyor?
Ee, ödev yapıyor Türkçe.
Efe, ne yapıyorsun?
Ödev yapıyorum.
Türkçe testlerin mi?
Hı hı.
Bitmedi mi Efe hala bu testler? Kaç testin kaldı?
Bu ne bu? Bir de şu.
Bugün yaptıkların hangisi? Bu mu?
Sadece bu.
Kaça kaç?
Bu, bu çok kötüydü.
Kaç?
Bunda sadece üç, üç doğrum var sanırım. dört, yedi soruda sanırım. İlk defa bu kadar kötüydü. Diğerleri iyi ama.
Hatalarına baktın mı?
Hı hı.
Peki hataların zor olan yerlerden mi?
Yani çok okurken kafamı vermemiştim. Kapı açıktı ya.
Yapma oğlum. Dikkatli ol. Bir şeyi, proje ödevini ne zaman tamamlayacaksın?
Ödev var.
Bunu bitir, devam et ona, tamam mı? Az kaldı çünkü. Ben gidiyorum. Neyse ben de gideyim sofrayı toplayayım. Belki canım oğlum, bir tanecik oğlum.
Anne yani ders çalışıyorum.
Hadi yırttın gene bugün de. Ama gene istersen.
Hı hı.
<laughs> Tamam.
Abicim bu boylarda bir çocuk gördün mü sen burada? Esmer.
Emir hadi artık yatağa. Uyku saati geldi. Bitti mi? Ha? Çikolatalı sütünüz beyefendi.
Ya anne ben yarın okula gitmek istemiyorum.
Yatağa hadi. Efe, her sabah aynı şeyleri duymaktan sıkıldım sanki.
Ben gitmek istemiyorum.
Çantanı hazırlıyorsun.
Hazırlamak istemiyorum zaten. Okula gitmeden sorun yok.
Ömer okula gitmek istemiyormuş.
Hayır o değil. Çantamı hazırlamak istemiyorum.
Hadi Efe kalk. Babanın mükemmel bakışlarını gördün mü? Gözlerini aç ya da açmasan daha mı iyi? <laughs>
Kalkacağım ya.
Hala bakıyor oğlum.
Tam kalkacağım. Çünkü
Babanı görüyor musun?
evet.
Emin misin?
Evet.
<laughs> Şu an muhteşem bakışlarıyla sana bakıyor, hadi.
Tek şey uyumak.
Gitti bak, hadi oğlum, vallahi bak kızar.
Gözlüğümü takamıyorum.
Efe,
Vallahi takamıyorum.
çantanı hazırlar mısın kalkıp?
Ha.
Rica ediyorum. Ömer kalkmıyor Efe.
Ya ama ya. Bardak nerede?
Duydun mu? Efe ben kaldırayım mı oğlum seni dedi.
Hmm. Hmm.
Hala kalkmıyor.
Kalkıyorum.
Kalkmadı.
Kalkıyorum.
Efe, kapıda kim var? <laughs> Kalk komutunu aldın sanki.
Hmm.
Hala kapıda baba.
<laughs> Görüyorum.
<laughs> Hala bekliyor baba. Bak gitti. Doğru komutu alınca sen baban gitti. Hadi eşyalarını hazırla anneciğim hadi.
Bluetooth mode.
O bir şey yapmadı, donma, yat yatağa. <laughs> Arkadaşlar bir günün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugünlük bizden bu kadar. Ay, videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.